Selamünaleyküm. Ben Kemal Doğan. Bugün herkese selamlar, insanlara selamlar. Dünyada yaşayan insanlara selamlar. Bugün televizyonlarda duyduğunuz gibi arılara, yabani arılara yuva yapıyorum. Bu yabani arılar tek tek yaşıyor. Yani tek başına yaşıyorlar. Yuvalarında tek başına yapıyorlar. Doğada çok böyle arı var. Onun için 7-8 senedir veyahut 10 sene arı ölümleri olduğu için bir proje başlattılar. Bu da arılar daha, yabani arılar daha çoğalsın diye. Onun için bazı şirketler böyle kafes yaptılar. Şöyle. Bunların içi dolu bakın. Daha birisi daha geçen yuva yaptı o büyük olana. Yavrusunu koydu gitti. Yani bu yavru büyüyünce gelip açacak duvarı. Yani çimento gibi duvar yapıyor. Ve bunun içinde şuralar boş değil. Bunun içinden bunları çıkarttım. Malzemeden kurtarmak için tahta koymuşlar. Yuvarlak birkaç tane tahtayı delmişler makinayla. Böyle el matkabıyla delmişler. O matkapla kamışları alana kadar, bu da benim bahçemde var. Bahçemizde işte aynı mesele. Çiftçiler sulama sistemi olmadığı için basbayağı yolun kenarından su alıyorlar. Tarlaya direkt hortumla gönderiyorlar. Tabii o sulama faydalı bir sulama değil. Gölleşiyor su. Gölleştikten sonra benim bahçenin kenarına geliyor. Orada da <laughs> kamışlar büyüyor. Zamanım kaç senedir, belki 50, belki 60, belki 70 sene önce, belki 100 sene önce de bu kamışlar oraya göllükmüş yani. <laughs> Nereden geldiyse ya da biri ekti. Oradan kamışlar çıkmaya başladı. Sazlık yani.
Ve şimdi bu ben de birkaç tane yapmak istiyorum. Böyle yabani arılar için yuva yapacağım. Ve şimdi açacağım tahtayı, şimdi bunu makasla kesmeye çalıştım. Şununla. Kesiyor. Kesmeye de yalnızca kırıyor. İyicene eziyor yani. Ezdiği için de bir işe yaramaz diyorum bence. Onun için destere getirdim. Demir desteresi. Birkaç tane keseceğim şimdilik. Bunun içine de ufak bir tane demir oya Boğmaşiniyle yani matkapla onu incelteceğim. İnceltip kamışı arılara yuva yap, yani yer yapacağım yani tek arıya. Bakalım olacak mı? Biraz mümkün olduğu yerlerden başlamam lazım. Evet, burada yer var. Evet, gördüğünüz gibi bu oldu. Şimdi masanın kenarına alıp evet, <laughs> çok da güzel oldu. Tekrar makineyle verebilirim. Evet. Zımparam da var. Gerekirse zımparayla da yapabilirim. Şimdi içine bakıyorum. Kaç santim içine vereceğim? 6,5 santim. Yok, 6 santim. 6 santim kalem alıp işaretleyeyim. 6 santim kalem alıp işaretliyorum. Evet. Sonra bir 6 santim daha yapabilirim. Kolay da kesildi. Bu kamışlar yalnızca bir sene durdu. Bir sene bekledi. Onun için İyicene zayıflamış yani. Evet. Şimdi bir tanesini kestim. Evet. Aynısı. Bunun aynısı. Şimdi buraya dolduracağım. Bakın aşağıya koydum bir tane. Bunu yapıştıracağım. Yanıma yapışkanımı alayım. Bu bildiğiniz mağazalarda çok olan bir şey. Bunu şöyle bir tarafına yapıştırıyorum. Hangi taraf güzel ona da bakayım. Şu taraf daha güzel. Evet, şöyle yapıştırıyorum. Bu zaten yapıştı. Ve kesmem gerek. Makasla da kesebilirsiniz. Ve buradan ikinci yapışkanı çıkartıp, evet, ikinci yapışkanı çıkarttım, yapıştırdım. Çift taraflı yapışkan. Ve bunun içinde daha yani malzemeden kaçmak için talaş koymuş <laughs> adam. Onun için sorun değil. Sonuçta içeriye yapıştırdım. Evet. Şöyle bir tane sol köşede duruyor. Bunu doldurabilirim. Zamanım oldukça her gün birkaç tane veya 10 tane, 4 tane, 15 tane. Yani biliyorsunuz korona zamanları evde durmamız gerekiyor. Sorunlar var. O yüzden dolayı evde bir şeylerle uğraşma amaçlı yapıyorum. Bunları da aklıma bu fikir geldi. Bunu bu şekilde yapabilirim diye. Buraları böyle dolduracağım. Bir tane daha yapayım. Şöyle. Şunu bir de bunun burası kırık misal. Ora olmaz hayvanlar için. Bakın.
Yok. Kırık da değilmiş ya. Sadece oradan sadece biraz bakayım, makineyle bakayım olacak mı? Ha, ara bölümüne gelmiş. Onu oradan kesmem lazım. Bu da ara bölümü. Yani bir uçtan kesmem lazım şimdi. Ara bölümü yok etmek için. Yani kamışların tüm boydan boya gitmiyor. Çok da sağlam bir malzeme. Tabii buna işçilik çok gittiği için adamlar bu işi fazla kamış içine koymamışlar yani. Çünkü gördüğünüz gibi şu delik kendi olan yerde çok küçük. Çok küçük olduğu için buraya arı giremez. <laughs> Yani girmek istese de buraya küçük arı girmesi lazım. Onun için ben kaçlık almışım? 7'lik boğra almışım. Bu arada ben Almanya'da yaşıyorum. Ara sıra Almanca kelimeler kullanıyorum. Anlayış gösterin. Çünkü kolayımıza giden kelimeleri söylüyoruz. Almanca, Türkçe karışık. Evet. Çok güzel oldu. Aklımda düşündüğüm gibi yani gerçek oldu. Düşüncelerim gerçek oldu. Yani bunu ben düşünüyordum. Şunları gerçekten şu <laughs> yani satan şirketin içinden şöyle penseyle basbaya çıkarttım. Biraz zorlandı, yapışkan var tabii. Ama bir tanesini çıkartınca öbürleri kendiliğinden çıktı. Bu da bu senenin, yani bu sene doldurursam gene arılar gelip uçarlar. Arılar güneş olduğu zaman uçuyorlar. Bugün hava soğuk, hiçbir arı dışarıda yok. <laughs> Tabii onlar da evlerinde rahat rahat şimdi bekliyorlar. Havalar ısınınca hepsi çıkar dışarıya arıların. Ben de zaten balkonumda seyrediyorum. Çok güzel oluyor. Bir sürü arı geliyor. O yabani arılar. Böyle giriyorlar kamışın içine. Ondan Yavrularını koyuyorlar, geri tıpıyorlar burayı. Dün işte bir tanesi girdi buraya. Şu öbürlerini beğenmedi geçen senenin bunlar. Geçen sene buna kimse girmemişti. Hiçbir arı buraya girmemişti. Buraya şimdi <laughs> başkasının yuvasına da <laughs> şey yapmıyorlar yani. Anlayacağım. Başka arının yuvasına da girmiyorlar galiba. Aynı insanlar yani koku oluşuyor galiba. Koku oluşan yere de girmiyorlar. Bu sene onlar boş. Geçen sene doluydu. Arılar hepsi geldi. Bir de bu yuvayı yapmak için bir kere girmiyorlar içine. Arılar bir kere girse iyi. Önce bir kontrol ediyorlar. Sonra bir uçuyorlar, bir daha geliyorlar. En aşağı 20-30 kere o yuvayı yapıyorlar yani. Arı da bir emek harcıyor oraya. Yabani arı oraya tamamen bir emek harcıyor yani. Yani bizim çalıştığımız gibi küçücük yabani arı bile çalışıyor yani. Ben yabani arı diyorum. Çünkü gerçekten yabani arılar. Ama büyük oluyorlar, çeşit çeşit oluyorlar. Renkleri çok güzel oluyor. Normal ev arılarına benzemiyor. Bir gün o arılar gelince de onun filmini de çekebilirim yani. Şimdi bunu çoğaltırsam şu arıları kenara sağlam bir yere koyayım. Çünkü düşmesinler. Şimdi orada yuva var ne de olsa. Bir de korkmayın yani <laughs> benim güneşliklerim var. Güneşlikler yukarı aşağı indiriliyor. Güneşliğin içine bile yabani arı yuva yapmış. Zaten oradan biz her gün o güneşliği indirip yukarı çekiyoruz. Ve onun içinde arı duruyor. Yani o yavru o güneşliğin çekilip inmesinden, yukarı çekilmesinden yani rahatsız olmuyor yani, ölmüyor yani. Biz bir sene tutuyoruz, 6 ay orada <laughs> hatta hoşuna da gidiyordur yani. Arı orada yaşıyor yani.
Rahatsız olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü gerçekten yaşıyor. Yani bu bir yaşam. Güneşlikte de yaşıyor yani. Rahatsız olduğu yer, onun hareket etmesi, yukarı aşağı çıkıp inmesi beşik gibi sallanıyor belki. Yani <laughs> arılar azalmadı yani. Halen oraya da yer yapıyorlar yani. Zamanla plastik önü açılmış. Önü açılınca plastiğin içine yuva yapıyor işte. Çok da mantıklı yani. Arılar nerede bulursa yer oraya yuva yapıyorlar yani. Orada bir senelik duruyor yani. Ben de kendi kendime biraz meşguliyet yaptım. Şunu fazladan koymuşlar işte. Gereksiz yani. Bunun içine bir senedir duruyor. Hiçbir hayvan yerleşmemiş yani. İçine baktım. Hiçbir şey yok içinde. Zaten balkonumda duruyordu. Şimdi yenilerini yaptım. Yenisini illa para verip yani fazla para harcamadan yana değilim yani. Yani bunları kendi de yapabilir insan. Zaten satan kişi de böyle düşünmüş. Güzel bir fikir. Yani adam bunu da düşünmüştür yani. Yani sonuçta bunları çıkartabilirsin. Bunu komposta da atabilirsin yani. Sonuçta tahta. Tahta malzeme boyamamış da. Çünkü çürüsün. Çürüdüğü zaman yenisini alırım. Bu misal çürürse yenisini alırız. O zaman almak zorundayım yenisini. Ama çürük olmadığı için yani kullanıyorum ve yuvalarını yeniden yapıyorum. Gelecek sene yeni kamış alırım. Zaten büyüyorlar şimdi, çok kesmiştim geçen sene. Şimdi yenileri çıktı. Yani orayı da bitirmedik. Zaten yenileri, yeni kamışlar şöyle. Bakın, bu yeni bir kamış. Büyümemiş yani. Bunun içine arı girer mi bilmiyorum yani. Bunları kessem şimdi bahçede bunun içine bir şey yapamam yani. Olacak bir şey değil. Ama elimdeki güzel büyümüş. Matkapla da içini güzel oydum. Ve arkasına şu normal yapışkanlardan yapıştırdım. Bu iyi bir yapışkan.
Şuradan yapışkanın kağıdını çıkarttım. Şimdi tahtanın içine tekrar yapıştırdım. Buraya gelecek arı, buraya kendi ağzına aldığı topraklarla da yapışkanı yapıştırabilir. Veyahut içine ben biraz toprak atabilirim yani hayvan rahatsız olmasın diye. Yani oraya bir şey yirtebilirim içine. Küçük taş da yirtebilirim. Zaten küçük kamış <laughs> zaten büyük kamışın oraya gidiyor bakın. Oraya bir şeyler yirtebilirim. Aslında <laughs> talaş direkt hazır malzeme. Adam şimdi bir işle uğraşınca insan fark ediyor. Bakın talaş koymuş, neye lazım diyordum. Şimdi yenisini yapınca bakın öbür kamışla içine yittim. Talaşı yapıştırdım şimdi. Hayvanlar rahatsız olmasın. Demek ki her şeyin, yani bunu yapan, satan adam epey bir şeyler düşünmüş yani. Güzel düşünmüş. Yani artık talaş da boşuna gitmedi yani. Şimdi iyi bir talaş alayım. Şöyle içine 7 milim. Bu o zaman bu kamış da 7 milimden küçük yani. Evet, içine talaş koydum. Adam malzemeyi de hazırlamış bizim için. Yani güzel. Ve yeni yuva yani. İki tane yaptım. Bir tane daha yapayım ve filmi bitirmek istiyorum. Bundan sonra burada masam ve istediğim kadar yapabilirim boş zamanlarımda. Sizi de bilgilendirebilirim. Böyle zamanım oldukça yaparım. Ve hoşuma da gitti yani. Güzel. Bunu tahtayı inciltmek için içine bir matkabı gönderiyorum. Çünkü incelmiş olunca daha kolay kesiliyor tabii. Bu da mantığa doğru gelen bir iş. 6 santim Onun içi 6 santim yapmış adam. 6 santim küçük geldi. Biraz büyük de 6,5-7 santim ayarlamama bağlı ama dışarıda da kalınca sorun değil yani. Birazcık dışarıda kalsın, o estetik. Sorun değil. Benim için hepsi düz olmasına gerek yok yani. Arılar gelsin. Bahçemde ben onları yani balkonda izleyeyim. Sizlere de bir gün filmini çekeceğim. Güzel bir güneşli günde arılar geldiği zaman onun filmini veririm. Benim de çok hoşuma gidiyor. Arı izlemek dünyada en güzel hobilerden biri. Çünkü balkonda güzel oluyor. Yabani arılar insana zarar vermiyor zaten. Onlar kendi dünyasında. Onlar yuva arama peşindeler yani yabani arılar. Şöyle içine bakıyorum. İçi de açık. Ve makine çok güzel yağ gibi yapmış yani. Çünkü bu eski olduğu için, bir senelik olduğu için, tahta biraz çürümemiş de normal duruyor yani normal. Bundan kesip kesip şimdi yapıştıracağım. Tam bantın burasına yapıştırıyorum. Elimle de kesebilirim. Makasa da gerek yok. Alıştım yani. Şimdi birkaç tane yaptım. Ben de ilk defa yapıyorum. Bu malzemeleri sadece aklımda düşündüm. Bugün de uyguluyorum. Ve çok hoşuma gitti. Ve iyi zaman geçirdim. Herkese selamlar olsun. Bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya, insanlara selamlar olsun. Ben Türkçe konuşuyorum çünkü Türkçe ben anne dilim olduğu için rahat konuşuyorum. İşte Almanca da konuşabilirim ama Almanlar aslında çok zor bir işte değil yani. Ben de sonuçta İngiliz filmlerine bakıyorum yani. Amerikan filmlerine bakıyorum. Hoşuma giden dizilere bakıyorum yani. Zaten böyle işlerde Konuşmalarına çok bir fark yok yani. Bahçe işi. Bahçıvan, bahçede çalışan kişiler, bahçeyi seven kişiler, balkonda bir şeyler büyüten insanlar böyle şeyleri sever. Üçüncüyü de yaptım. <laughs> Onun yukarı gibi düz durmasına gerek yok. Arkasını yapıştırdım zaten. Şimdi içine talaşı da atıyorum. Çünkü hayvan o yapışkana belki yapışabilir. Aklımdan geçti. Onun tehlikesi olduğu için yapışkana yapışıp ölmesin. Hayvanlar yapışkana yapışıp ölüyorlar. Ölebiliyorlar. Ben çocukken köyde çam sakızı derlerdi. Çam sakızı diye dağlardan, çamdan toplarlar galiba. Çamdan, kenger sakızı. Köyde yaşadım ben çocukken. Bir sene kaldım köyde. Oradan biliyorum yani bu sakızı böyle tahtaya neye yapıştırıp kuş avlıyorlardı. Aynı durum burada da ama ben avlama değil tabii. Bunlar arıların yaşamasını istiyorum. Eskiden biraz bilinçsizdik yani. Köy hayatında çok bilinçsizdik. Çocuk olarak ben yaşamış olduğum halde. Üzülüyorum yani. Şimdi doğaya daha duyarlıyız yani. İnsanlar bilgiler çoğaldıkça doğaya duyarlı oluyor yani. Allah'a şükür, şükür. Ben de yaşım ilerledikçe doğaya duyarlı olmaya çalışıyorum yani. Şimdi sözlem olmuyor zaten ama niyet önemli yani. Niyet önemli ama bugünlerde insanlar bir bilgileniyor yani. İnsanların bağlantısı aslında televizyondan daha kolay. Korona dolayısıyla ben de böyle bir bağlantı yapıyorum. Hatıra kalır. Onun için şu aklımdan geçenleri de gerçekten yaptım. Belki bunu satan adamın da amacı buydu. Meşguliyet yani. Bunu benim gibi yapabilirler yani. Çok olsun, yapılsın. Arıları görelim. Arıların renklerini görelim. Çok güzel renkleri var arıların. Yabani arıların. Çeşit çeşit yabani arı var. Ve teşekkür ediyorum. Bütün Türkiye'ye selamlar. Bütün İslamiyet'e selamlar. Bütün dünyadaki insanlara selamlar. Allah'a ısmarladık.